Selamünaleyküm kıymetli Müslümanlar. Mezarlıklar aslında insanın en çok huzur bulacağı yerlerdendir. Buralara böyle arada sırada gelip ziyaret etmenizi tavsiye ederim. Hakikaten. Çünkü buraya insan baktığı zaman da burada kibir kalmıyor, makam kalmıyor, mevki kalmıyor. Hesap daha çok insan aklına geliyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Lezzetleri kesen o ölümü çok hatırlayın diye. Maalesef hayat içerisinde bunu çok hatırlayamıyoruz. Yani hatırlayan hatırlıyor, hatırlıyor, hatırlayamayan hatırlamıyor. Az hatırlamak lazım. Hatırlamak için de selamünaleyküm. Hatırlamak için de buralara gelmek lazım. Çünkü hayat meşgalesi içinde, dünya telaşesi içinde çok bu işlere ehemmiyet, nefis vermek istemiyor. Ama tavsiyem benim bütün Müslümanlara buralar arada bir gelip ziyaret etmek, dua okumak ve kendi kabrimizi hayal etmek. Buraya geldiğimiz zaman da Münker Nekir melekleri bize hesap soracaklar, imtihana tabi tutacaklar. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Men Rabbüke ve men nebiyyüke ve ma dinike gibi sorular soracaklar. Rabbin kim, peygamberin kim? Bu soruların cevabı ezberle mümkün olmuyor. Yani bu sorular eğer kişide yaşantı varsa, dünyada yaşamışsa o cevaplayacak. Yani ona göre amel etmişse cevaplayacak. Yoksa ben ezberlerim de söylerim olayı burada olmayacak. Rabbim imtihanımızı kolay eylesin. Yani bütün işleri buraya çevirmek lazım. Bütün işleri buraya göre yapmak lazım. Tabi Allah-u Teala dünyadan tamamen yüz çevirip ahirete çalışmayı emretmiyor. Dünyadan helalinden rızkımızı arayıp ahiret öncelikli bir hayat yaşamayı Mevlamız bizden istiyor. O yüzden dünya hayatına çalışmamız, namazımızı, ibadetimize ve haramlara karşı dikkatimize mani olmamalı. Burada nice zenginler, nice yaşlılar, nice gençler, nice bebekler var, nice hayatlar var. Allah-u Teala buraya güzel çalışmak nasip eylesin. Burada kardeşlerimizi affeylesin.